Merhaba arkadaşlar, Zülfiye'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün e, Antep yöresine ait balcan kebabı yapacağım. Bunun için önce bir kilo yağlı kıyma, tuz, karabiber, e, pul biber, bir de domates e, karıştıracağım. Bir e, iç harcı hazırlayacağım. Ayrıyeten bir de e, sarımsak ilave ettim ve bu iç harcı güzelce ellerimizle karıştıracağız. Patlıcanlarımızı kebaplık şeklinde doğrayacağız. Ucunu da kesip atacağız. Bu şekilde içini dolduracağız. Hepsini bu şekilde yapacağız. İçine kıymayı köfte şeklinde elimizle yapıyoruz ve bir, bir tarafından başlıyoruz. Arkadaşlar bu hem zebze hem kıyma, e, vitaminli, mineralli bu şekilde. Köfte şekline getirdiğimiz kıymaları patlıcanların arasına yerleştiriyoruz. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Patlıcan kebabımı bitirdim. Aralarına da e, domates dilimlerini sıkıştırdım yanmasın diye. Bunun üstüne de biraz tuz serpiştireceğim tatlansın diye. Bir çay kaşığı tuz yeterli olacaktır. Üstüne de yarım çay bardağı zeytinyağı dolaştırıyorum. Bu şekilde yanmasın. Şimdi fırına gidiyor. Arkadaşlar bir saat pişti. Bir saat sonradan çıkardım fırından. Gördüğünüz gibi çok lezzetli görünüyor. Afiyet olsun.